Amin. Euzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıkla iftarımızı açtık. Oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerifi her türlü sıkıntılardan kurtuluşumuza ve affımıza vesile eyle. Ya Rabbi, bizleri kardeşlerimizi ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlularımıza eda ihsan eyle. Ya Rabbi aziz şehitlerimize, geçmişlerimize rahmet eyle. Gazilerimize acil şifalı ihsan eyle. Es salatu aleyke ya Resulallah. Es salatu aleyke ya Habiballah. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين الفاتحة